Arıcı dostlar merhaba. yirmi altı Kasım Çarşamba iki bin yirmi beş tarihindeyiz şu an. Hava sıcaklığımız dokuz derece gözüküyor. Sisli bir gün. Bu videomuzda iki bin yirmi beş yılını değerlendireceğiz. Ne yaptık? Nasıl bir sezondu? Önümüzde kış var. Haliyle hazırlıkları olarak neler yaptık? Bunları bir değerlendireyim. Tabii biz e, bahara iki bin yirmi beş yılı baharına ümitle girdik. Ümitle de çıktık gene. Bahardan itibaren Bacillus thuringiensis biyolojik bakterisini kullanarak arıları e, kendi doğal mikroorganizmalarıyla canlı tutmaya çalıştık. Hem varroa mücadelesi olarak hem de arının e, kendi bünyesinde bulunan bir bakteriyi onlara ikram ederek arıları güçlü tutmaya çalıştık. Nüfusları arttıkça tabi bölmelerimizi de aldık. Haliyle bölme alırken ne yaptık? Ümit veren damızlık olarak seçtiğimiz e, koloninin e, yumurtalarından damızlık koloniler elde etmeye çalıştık ve bunu da başardık. Kolonimizdeki arıların e, üçte ikisi Karpat, üçte biri de Karniyol. E, zaten Karpat ve Karniyol ekotip olarak birbirinin ekotipi diyeyim, yani e, birbirlerine çok yakınlar davranış olarak. Ha, Karpat biraz daha e, savunma içgüdüsü biraz daha güçlü. Yani e, kendisine bakım yapan arı, arıcıya karşı değil, e, sarıcı arılara karşı Karniyol'den biraz daha üstün diyeyim.
E, bir parça üstün. Ha, yani ne, nasıl yani diyeceksin. Mesela sarıcı arılar bu uçuş tahtasına konduğu zaman kovana gelen veya kovandan çıkan arılar uçarken o sarıcı arılara e, çarparak çıkıyor. Veyahut da e, üzerine hafif hafif koşarak onun yön değiştirtmeye çalışıyor. Yani kovandan bir parça uzak tutmaya çalışıyor. Hani arıcılara arılar gelip kafa atarlar ya uçarken, uzaklaş buradan, taciz ederler ya. Karpatlar bunu biraz daha iyi yapıyor diyeyim. Karniyollerde bu böyle bir şey yok. Görmedim yani, pek hissetmedim. Yani gözlemlerime göre söylüyorum bunu. Tabii şimdi hava sıcaklıkları düştüğü için e, haliyle e, akşamların soğuğuyla arı bir araya gelip kümeleniyor. O sırada sabah erken vakitlerde koloni savunmasız kalıyor. İşte bu zamanlarda sarıcı arılar ellerini kollarını sallayarak kovanın içerisine giriyorlar. Gerek bal çalımı yapıyorlar, gerek larva çalıyorlar. Yahut da e, kapalı gözler, gözlerin sırrını, e, kapağını açarak içeriden larvayı çıkartıp götürmeye çalışıyorlar. Öyle sıkıntılar oluyor. Velhasıl e, e, sıkıntılı bir durum. Yani bunun önüne geçmek için de tuzak kurmak gerekiyor. Tuzakları da yüksekte bir yere koymak gerekiyor. Çünkü kedi, köpek vesaire o içine koyduğumuz e, tavuk e, artığı, ciğeri veyahut da et parçası neyse ne koyarsak onları gelip e, almak için tuzağı bozuyorlar. Ben şöyle şuraya çakmıştım. Mesela alıp götürmesinler diye. Ama e, buna da pek fazla rağbet eden olmadı. Kara sinekler girdi bir ara. Bayağı bir kara sinek girdi. Kameradan baktığımda içinde arı var sandım. Geldim baktım ki hepsi kara sinek. Öyle sıkıntılar oldu. Abi şimdi biz e, iki bin yirmi beş yılında e, kaliteli arı ırkının e, devamını sağlamak açısından e, bölmelerimizi de o kaliteli kraliçenin yumurtalarından kraliçe çıkartarak bölmelerimizi yaptık. iki bin yirmi altı yılında bu e, de şeyi uygulamaya gene e, devam ettireceğiz. Uygulamayı yaparken suni süper södür koloni yönetimini kullanacağız tekrar. Ben bunu e, iki senedir deniyorum. Hem arının oğula çıkışını engelliyorsunuz, hem kolonide e, kraliçe değişimi yapmak istiyor iseniz eğer, çiftleşmeye hazır bakire arı e, bir hafta içerisinde çiftleşiyor. Yani ondan sonra da zaten o bir hafta içerisinde, yani şöyle söyleyeyim, yumurta atmaya on gün içerisinde başlıyor. Yani alt, yani alttaki kraliçeyi ister bölme olarak kullanırsınız. Çünkü o zaman çift katlı bir kovan durumuna geliyor koloniler. Bakir olan yukarıda kalıyor. Arada kraliçe ızgarası. İkisi birbirini görmüyor. Kokularını alabiliyorlar ama birbirini görmüyor. Haliyle isterseniz alttaki eski kraliçeyi bölmede kullanırsınız. Orada yumurta atmaya devam eder. Daha sonra aynı yöntemi orada yapar. Eski kraliçeyi mecburen öldürmek zorunda kalırsınız veya yedekte tutarsınız. Keyfinize kalmış. iki bin yirmi altı yılında da bunu devam ettireceğiz. Ben sonuçlardan memnun kaldım. Ee, yani e, arı ırkının ıslahı noktasında çalışmalarımız devam edecek iki bin yirmi altı yılında. Yani arıcılık olayı devam ettikçe <clears throat> e, kaliteli ırkın kolonide yaygınlaşmasını sağlamak için e, aynı uygulamayı devam ettirmek gerekiyor. Bunun yanında e, Ağustos, yirmi dokuz Ağustos'tan itibaren de oksalik asit uygulaması yaptık. yedi tur oksalik asit yapmamıza rağmen şu baştaki kolonide geçen e, tablet şeylerden verdiydim. Hani arının parçalayıp da dışarı attığı e, neydi ismi? Bilmem ne vit gibi bir şey işte ya. Yuvarlak şöyle. Onlardan verdim. Bunda hala da dökülme oluyor. Tek tük oluyor. Yani tek tük derken üç beş tane oluyor. Yaklaşık bir ay kadar önce de yerde kanatsız arı gibi bir şey görmüştüm. Yani uçamıyordu. Yerde gidiyordu. Ha, kovan önlerinde yürüyen arılara bakın, bakıp da kanatsız arı görürseniz Kovanların bazılarında sorun olduğu belli olur. Ben de onun gibi bir şey gördüm ama şu arada burada bir yerlerde gördüm. Yani bunların bunların hepsinde gayet iyi. Bir tek şu baştaki kolonide e, nüfus, Varroa nüfusu biraz fazla geliyordu bana. Halen daha tek tük düşmeler oluyor. Bir tek bunda böyle ya. E, bu da e, niye bunda oluyor da diğerlerinde olmuyor? Halbuki bunun kraliçesi, bundan kraliçe de ürettim. O kolonide yok. Fakat bunda ne hikmetse Varroa'yı e, belini kırdık ama toparlanamayacak hale getirememişiz demek ki. Şimdi değişik bir uygulama daha yapacağım tabi. Ee, nötralizer e, uygulaması yapacağım. Yani e, sis, duman değil. Sis perdesi uygulaması yapacağım. Oksalik asitli. Yaklaşık iki yüz elli mililitre suya e, dozajı, yani aklımda kalanı söyleyeyim. üç miligram şey üç gram kadar üç gram kadar oksalik asit <coughs> katacağım. Yani şeker falan yok. Ee, sadece kovan kapaklarını açıp örtü altından nötralizer e, uygulaması yapacağım. Direkt e, yani şey olarak içerisinde bu sis perdesini e, uygulayıp onun da sonucunu göreceğiz. Tabii şimdi bu dozaj aklımda kalan dozaj, yani üç gram, iki üç gram ve uygulama noktasında da e, otuz ile kırk saniye arasında e, bir uygulama olacak. Herhalde otuz saniye kadar uygularım ben bunu. Yaptığım zaman videosunu da atarım tekrardan. Aralıkta. Bunun yanında başka nüfuslarımız iyi. Arı nüfuslarımız iyi. Güneşi görünce hemen oğul uçuşuna çıkıyorlar. Şey, e, yavru uçurtuyorlar. Oğul uçuşu değil, yavru uçurtuyorlar. İnşallah kayıpsız bir sezon olur. Kışı kış gibi, yazı yaz gibi, baharı bahar gibi yaşarız diyelim. Ha, baharı bahar gibi yaşarız derken aklıma da şu geldi tabi.
Şu ana kadar e, e, yaşanmış olan, hani İslam aleminin, burada farklı bir konuya girmiş gibi olacağım ama gene arılık mevzusu içerisinde. Arılık derken arıdan bahsetmiyorum. Safiyetini, e, temizliğini kaybetmiş bir İslam dünyasından bahsediyorum. Arılık noktasında. Anlayan anlasın. Anlamayana e, yapacak bir şey yok. Allah anlatsın diyelim. Ha, e, lütfuyla, keremiyle anlatsın en azından. Sıkıntısız anlatsın. E, o da anlasın ve alacağı dersi alsın diyelim. Arılık noktasında e, safiyetini, temizliğini kaybedip e, sıkıntılara düçar olan, zulme uğrayan, e, öksüz ve yetim kalmış. Evet, niye öksüz ve yetim kalmış? Osmanlı İmparatorluğu yıkıldığı için Müslümanlar adına konuşacak, onların hakkını savunacak, hilafet makamında e, olan bir kurumsal yapı ortadan kaldırıldı. Tabii meydanı boş bulan, e, ne derler, köpeksiz köyde e, havlayan çakallar kurt gibi havlıyor. Yani çakal, bildiğin çakal yani. Bu çakalları organize eden kim? Tabii ki Yahudiler. Her pisliğin arkasında bunlar var. Her pisliğin, Almanya'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, Amerika'sı, her pisliğin arkasında bunlar var. Düşünün yani, daha dün e, Twitter'da e, Pentagon'un ya Pentagon'un resmi sayfasının yönetimi İsrail'de çıktı. Düşünün yani. Her pisliğin arkasındalar ve bu pislik millet, bu çingene millet, ha çingene derken on, çingenelere hak, hakaret olacak aslında. Ama e, ırk olarak, soy olarak yeryüzünde değişmemiş iki tane topluluk var. Birisi çingeneler, birisi de Yahudiler. Bu Yahudiler meydanı boş buldukları için köpeksiz köyde e, bu çakallar kükremeye çalışıyorlardı. Haliyle e, İslam milletlerini e, zayıflattılar. Bunlar tabi İslam milletlerinin e, parasıyla, puluyla bunu yaptılar. Bunlar e, her türlü üretim noktasında söz sahibi oldukları için, onları da İslam milletlerine sattıkları için aldıkları paralarla e, semirdiler.
Devasa bir yapı haline geldiler. Fakat bu devasa yapı Mongol. Felaket derecede Mongol. Tek avantajı devasa olması. Yani Gulliver e, cüceler ülkesinde bir hikaye anlatılır ya. Bunlar şimdi bırakın o devasa e, yapı gibi gözüken e, hikayedeki adamı. Bunlar bunlar devasa fakat Mongol. Yani altı aylık, sekiz aylık yeni yeni yürümeye e, başlamış bir bebek fakat devasa e, durumdalar. Ama e, Mongollar, Mongol yani zeka noktasında e, e, iyiyi kötüyü ayırt etme noktasında kendi hoşlarına giden neyse onu doğru kabul eden Mongol yapıdalar. Ee, şimdi bunlar bu zamana kadar öttürebildikleri düdüğü öttürdüler. Hani bahar sezonu, sonbahar sezonu deyince aklıma geldi. Bunu da bahsedeyim. Yeni bir e, zaman dönemine girildi artık. Bundan sonra Kasım ayının ortasından itibaren, yani on altısını on altı Kasım Pazar gününün pazartesiye bağlayan akşam dokuz on arası saatten itibaren diyeyim. Başlangıç saatini de söyleyeyim. Bu saatten itibaren zaman olarak bahar sezonuna girdik diyeyim. Yani biz mevsim olarak şu an sonbahardayız fakat zaman olarak bundan sonra bahar dönemi hüküm sürecek. Bunun başlangıcını ilan etmiş olayım ben. İslam alemine müjdeler olsun. Yaşanacak olaylar, e, çok değişik olaylar göreceğiz. Çok değişik ve hızlı akan olaylar yaşayacağız. Fakat bütün bu yaşananlar İslam aleminin lehine olacak. Bu Mongol yapının yönettiği devasa durumdaki bu Mongol yapı çökecek. Bakın bir sene sonra, bir sene sonra bu Mongol yapının beyni durumundaki İsrail'in konumu bir sene sonra bugünkünden daha kötü olacak. Ondan sonraki bir sene, yani ikinci sene sonunda bir önceki seneyle karşılaştırdığınız zaman o Mongol yapının durumu kat be kat daha kötü duruma düşecek. İşte ben bunun ilanını İslam alemine yapmış olayım. Sıra dışı bir bilgi. Ee, farkındalık üzerine konuşmalarım olmuştu önceki videolarımda. Farkındalık noktasında kendimizi e, yetiştirmemiz, bilinçlendirmemiz gerekiyor. İslam alemi olarak söyleyeyim.
Ve e, tabii bu kötüye gidiş sadece e, yani motor görevi görecek olan e, hareketler de Batı dünyasından, Batı dünyasının halkı tarafından uyanışın, yani biz İslam alemini ne kadar uyandırmaya çalışırsak çalışalım, ne kadar uyanmaya çalışırsak çalışalım, at izi it izine karışmış. Adam e, adamın görünüşüne baksan, e, hani sakallı, cübbeli, şöyle böyle bilmem ne yok. Tek maksatları bizi bölmek, bölüştürmek, ayırmak, ayrıştırmak, farkındalık noktasında bizi e, duyarsız hale getirmek. Yani farkındalığımızı yok etmek noktasında oldukları için onların, yani batıdaki insanların uyanışı bizden daha hızlı olacak. Haliyle motor görevini onlar görecek inşallah. Biz de onlara bakıp en azından e, kendi farkındalığımızın bilincine ulaşırsak bu noktada kaybeden değil kazanan olacağız. Çünkü kaybeden bahsettiğim Mongol yapı olacak. İslam alemi arılık noktasında eski günlerine dönecek. Arılık noktasında, safiyet noktasında eski günlerine dönecek. Yıkılmış olan hilafet noktasında bulunan kolluk kuvvetlerimiz inşallah organize edilecek ve e, bu yapı inşallah yeryüzünden silinir. İnşallah diyorum. Biraz zor. Silinmesi zor olacak fakat e, onların yerini başka kuvvetler alır. Yani bir kötü gider, bir kötü gelir. Bir iyi gider, yerine bir iyi gelir. Ve sonuçta e, o Mongol yapı mahvu perişan olacak inşallah. Tabii ben şimdi bunları konuştuğum için bir önceki videolarımda da bunlar benzer şeyler söylediğim için benim videoların güncellemelerini kasıtlı olarak yapmıyorlar. Ee, video izlenmelerine bakıyorum arada. Ee, değişen haftada bir tane ya değişiyor ya değişmiyor. Abone sayısında artma değil eksilme oluyor. Zaten <coughs> umurumda da değil abone sayısı. Fakat takip edenler için e, sıra dışı uygulamalar, sıra dışı söylemler ve sıra dışı başarıları e, görürsünüz e, eğer takip ederseniz. Maksat bilinçlendirmek, maksat uyandırmak, maksat İyi ile kötünün mücadelesinde, hak ile batılın mücadelesinde hak tarafında olmak. Maksat bu. Tabi biz bir maksadımıza Allah'ın izniyle ulaşacağız. Allah'ın izniyle ulaşacağız. Çünkü bunun e, tamamlan zaten tamamlanmış bir nur var. Mükemmelliyetini yaşayacak yani e, bu nur. Zaten mükemmel de farkındalık noktasında biz bunun mükemmel olduğunu anlayacağız diyeyim yani. Neyse arıcı dostlar, ilanımızı yaptık. Arılık noktasında sadece arılardan bahsetmediğimizi isteseydim kuş dilinde anlatırdım. Anlaşılmazdı tabi ama maksat yerini bulsun diye e, gayet açık bir lisan ile söyleyeyim dedim. Farkındalık noktasında uyanmamız gerekiyor. Sadece arı uygulamaları değil, arıcılık, arılık manasında da uyanmak, uyandırmak gerekiyor. Değerli dostlar, yirmi altı Kasım Çarşamba, Ankara'dan selam olsun. Uyananlara selam olsun. Allah'a emanet olun.